Hamas silah bırakmayı ve silahlarını Mısır'a teslim etmeyi kabul etti. Şu anda Arap medyası bu haberi yayımlıyor. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın önerdiği barış planını reddederse tamamen yok edilmekle tehdit ediliyor. Bugün Donald Trump böyle çarpıcı bir açıklama yaptı. Dün Hamas'a karşı zafer ilan etmişti. Militanlar Trump'a kendi yanıtlarını yayınladıktan sonra onun barış planına tamamen katılmadıklarını belirttiler. İsrail ve Hamas, 6 Ekim Pazartesi günü arabulucularla Gazze'deki savaşı bitirmeye yönelik yeni bir müzakere turuna hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Filistinli grubun tüm rehineleri serbest bırakma teklifini memnuniyetle karşıladıktan sonra, ancak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Gazze'deki savaşın henüz bitmediğini, lojistik konular üzerinde görüşmelerin devam ettiği için zamana ihtiyaç olduğunu ekledi. Ve burada gerçekten çok ilginç sorular var. Hepsini bu bölümde sizinle birlikte tartışacağız. Peki Donald Trump'ın duyurduğu Gazze'deki savaşın sona ermesi hangi aşamada? İşte bu konuyu da bu bölümde sizinle konuşacağız. Benim adım Alexey Pechii ve bu bölüme başlamadan önce sizden kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve bu bölümün altına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, videonun açıklamasındaki bağlantılardan herhangi bir bağış yaparak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Orada şöyle yazıyor: Alexey Pechii YouTube kanalını destekleyin. Tüm seçenekler mevcut. Bunlar arasında YouTube sponsorluğu, Patreon, Buy Me a Coffee, PayPal, banka bilgileri ve kripto cüzdanlar da bulunuyor. Bu yüzden size en uygun destek yöntemini seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani Hamas tüm silahlarını uluslararası denetim altındaki özel bir Filistin-Mısır organına devretmeyi kabul etti ve bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne bildirdi. Bu bilgiyi kaynaklara dayandırarak Al-Hadat gazetesi aktarıyor. Ayrıca gazetenin Suudi Arabistan'dan aldığı bilgilere göre grup Gazze şeridinde tutulan tüm hayatta olan İsrailli rehineleri tek seferde teslim etmeye hazır. Bu açıklama Donald Trump'ın daha ses getiren sözlerinden hemen sonra yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Hamas'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald tarafından önerilen barış planını reddetmesi halinde tamamen yok edileceğini açıkladı. Ve burada biraz daha ayrıntılı duracağım. CNN muhabiri Jake Tapper, Hamas'ın Gazze şeridinde iktidarı devretmemesi durumunda geleceğinin ne olacağı sorusunu sordu. Tapper'ın sorusu, Hamas'ın Donald Trump'ın 20 maddelik ateşkes planına verdiği tepki bağlamında gündeme geldi. O, Senatör Lindsey Graham'in yorumuna atıfta bulundu. Graham'e göre Hamas aslında Trump'ı kandırdı ve bu planı fiilen reddetti.
Silahsızlanmayı reddetme, Gazze'nin Filistin kontrolünde kalması ve rehinelerin serbest bırakılmasının müzakerelere bağlanması. Trump'a hata yapıp yapmadığı sorulduğunda Trump, "Bunu öğreneceğiz, bunu ancak zaman gösterecek" diye cevap verdi. Amerikan lideri ayrıca Hamas'ın gerçekten barış isteyip istemediği konusunda yakında netlik kazanmayı beklediğini ekledi. Ayrıca ateşkes önerisinin gerçeğe dönüşmesini umduğunu ifade etti. Ayrıca Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Gazze'deki bombardımanların durdurulmasını desteklediğini belirtti. Genel olarak Donald Trump, Hamas'ın barış istediğini ancak istemezse onu tam ve mutlak bir yok oluşun beklediğini açıkladı. Bu arada bugün bir sızıntı daha ortaya çıktı. Donald Trump geçen hafta New York'ta Benjamin Netanyahu'yu kabul ettiğinde İsrail Başbakanına bunun bir zafer şansı olduğunu söyledi. İddiaya göre Trump Hamas'la flört etmeyi bırakırsa, eğer onlar barış planında belirtilen şartlarda barıştan vazgeçerlerse, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in bu teröristlere karşı savaşını tam anlamıyla destekleyecek. Kısaca özetlemek gerekirse hikaye şöyle. 29 Eylül'de Amerikan Başkanı 20 maddeden oluşan Gazze'deki savaşın sona erdirilmesine yönelik bir plan sundu. Buna göre İsrail Gazze'den askerlerini kademeli çekiyor, Hamas rehineleri serbest bırakıyor ve ardından yeni bir ateşkes başlıyor. Cumartesi günü 4 Ekim'de Trump'ın talebi üzerine İsrail ordusu Gazze'ye yönelik saldırısını durdurdu. Bundan önce Trump, Hamas'a Amerikan barış planını kabul etmesi için son bir şans verdi ve Washington saatiyle 5 Ekim Pazar günü saat 18.00'e kadar bir son tarih belirledi. Hamas, Trump'ın teklifini kısmen kabul etti ve önceki bölümde de söylediğim gibi pazar akşamı geldi. Gazze'de henüz barış yok ama Trump'ın Hamas'a vaat ettiği cehennem de yok. Öte yandan İsrail ve Hamas'ın arabulucularla 6 Ekim Pazartesi Gazze'deki savaşı bitirmeye yönelik görüşmelere hazırlandığı öğrenildi. Gazze'deki ateşkes görüşmelerinde kilit arabulucu olan Mısır, İsrailli rehinelerin Filistinli mahkumlarla olası değişimini görüşmek üzere her iki tarafın heyetlerini kabul edeceğini açıkladı. Genel olarak şu anda rehinelerin serbest bırakılması en iyimser seçenek gibi görünüyor. Yani barış olacak mı? Bununla ilgili birçok soru var. Rehinelerin serbest bırakılması konusunda sanki buna yaklaşıyoruz gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın özel temsilcisi Steve Witkoff ve Trump'ın damadı Jared Kushner da Mısır'a giderek devam eden müzakerelere katıldılar. Hamas'ın isteği üzerine Donald Trump'ın savaşı sona erdirmeye yönelik 20 maddelik planının bazı unsurlarını görüşmek için. İsrail Başbakanı Netanyahu yeni anlaşmayı memnuniyetle karşıladı ancak bunun nihai olmadığını belirtti. Ve şimdi bir İsrailli yetkili ülkenin askerlerinin Gazze şehrinde savunma pozisyonu aldığını açıkladı.
Bu sırada Hamas, Gazze şeridinin fiili başkentinde hava saldırıları ve bombardımanların devam ettiğini iddia ediyor. Donald Trump şimdiden bu açıklamayı yaptı. Alıntı: Görüşmelerden sonra İsrail gösterdiğimiz ve bildirdiğimiz ilk geri çekilme hattını kabul etti. Hamas onay verdiğinde ateşkes başlayacak, rehineler ve mahkumlar hemen takas edilecek, ardından İsrail askerlerinin çekilmesi için koşullar oluşturulacak. Bu, bizi bu 300 bin yıllık felaketin sonuna yaklaştıracak mı? Yani genel olarak Trump zaten aslında zaferini ilan ediyor gibi. Mısır'daki görüşmeler, rehinelerin serbest bırakılma tarihleri ve serbest bırakılacak Filistinli mahkumların listesine odaklanacak. Netanyahu, İsrail ordusunun yeniden konuşlandırıldığını belirtti ve Hamas'ın zorla silahsızlandırılmasına kapı araladı. Yani o şöyle dedi: Tamam, barış planının şartlarını aşamalı olarak yerine getireceğiz ama Hamas'ın oyalandığını anladığımız anda onları zorla silahsızlandıracağız. Anlıyor musunuz nasıl? Donald Trump'ın derhal ateşkes çağrıları, hükümetindeki bazı aşırı sağcı üyelerin Hamas'la daha fazla müzakereye temkinli yaklaşacak olmaları nedeniyle Benjamin Netanyahu için siyasi olarak karmaşık olabilir. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve bazı ülkelerce terör örgütü kabul edilen grup, Donald Trump'ın planının önemli maddelerine itiraz etti. Özellikle Hamas'ın silahsızlanması ve savaş sonrası yönetimde yer almamasına karşı çıktı. Biz silahsızlanmaya hazırız demiyorlar, fakat silahlarımızı özel bir Filistin-Mısır organına devretmeyi öneriyorlar ki, bu da yine bu maddeyi yerine getirmekten kaçınma girişimi gibi görünüyor. Donald Trump için ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması, Nobel Barış Ödülünü kazanma kampanyası açısından önemli. Bu arada ödülün sahibi 10 Ekim'de açıklanacak. Sonuç olarak bugün Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mark Rubio, gazetecilere Gazze'deki savaşın henüz bitmediğini dürüstçe açıklıyor. Biraz daha zamana ihtiyaç var çünkü Donald Trump'ın barış planının lojistik kısmı üzerinde görüşmeler devam ediyor. Ve NBC'de canlı yayında rehinelerin nasıl serbest bırakılacağı ve Filistin'de yeni bir yönetimin nasıl oluşturulacağı konularının belirlenmesi gerektiğini vurguladı. Sonra Mark Rubio'nun bir alıntısı var. Herkes, İsrail'de dahil olmak üzere sonunda bu süreç ilerledikçe burada bir noktada hemfikir oldu. Gazze'yi Hamas olmayan ve terörist olmayan Filistinli bir teknokrat grubu yönetecek. Uluslararası bir konsorsiyumun, örneğin Barış Konseyi gibi bir yapının yardımı, desteği ve rehberliğiyle.
Mark Rubio, rehine değişimi sırasında bombardımanların durmasını da söyledi. Ayrıca barış anlaşması sağlanırsa İsrail bombardımanlarının bitmesi gerektiğini söyledi ve benzeri. Ve Dışişleri Bakanı'nın sözlerine göre 3 gün içinde Gazze'nin yönetim yapısını oluşturmak imkansız. Aynı zamanda anlaşma müzakerelerinin haftalarca ya da günlerce süremeyeceğini de vurguladı. Her şey iyi güzel de İsrail Gazze'nin yönetilmesine izin vermiyordu. Mark Rubio'nun dediği gibi Filistinli teknokratlar, teknokratlar kim ki zaten? Hangi Filistinli teknokratlar? Nerede? Bunlar nereden çıkacak? İsrail, yönetimi uluslararası bir konsorsiyuma devretmeyi ve başkanlığını Donald Trump'ın yapmasını kabul etti. Bu yüzden görünen o ki bu savaşın bitmesine daha çok var ve orada çözülmesi gereken 1 milyon soru daha var. Çünkü kağıt üzerinde her şey güzel görünüyor ama bunların nasıl hayata geçirileceği henüz belli değil. Bu nedenle rehinelerin serbest bırakılmasının iyimser, savaşın sona ermesinin ise abartılı göründüğünü belirttim. Ama burada bir nokta koyacağım. Görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.